Sanırım, e, an itibariyle ben bu abuk subuk podcast'imin ana temasını bulmuş bulunmaktayım. Nasıl bulduğumu da anlatacağım şimdi. Ben genel olarak hayatımda şarkı dinlemeyi çok seven bir insanım. Her türlü yeniliğe açığım, her türlü müziği dinlerim, e, her türlü işle e, ilgili birkaç fikrim vardır, iyi veya kötü. Ve e, gerçekten abuk derecede e, konuşurum herhangi bir müzik hakkında. Mesela az önce e, Mia ve Ben'in e, açılış şarkısını dinliyordum. Ve hani bunun hakkında konuşabileceğim <laughs> çok fazla şey olduğunu fark ettim. Hani belli bir tema üzerinde konuştuğum zaman o tema hakkında çok fazla fikir sahibi olmam gerekiyormuş gibi hissediyorum. Bu da bende konuşamamaya yol açıyor. Halbuki müzikal bir iş hakkında ya da bir işin müzik yönüyle ilgili konuştuğum zaman o işle ilgili tüm gerekli bağlantılar zihnimde oturuyor ve konuşabiliyorum bu konu hakkında. Ve ben de bugün bunu yapmaya karar verdim. <laughs> e, konumuz Mia ve ben. E, Mia ve ben, konumuz Mia ve ben değil bu arada. Birkaç e, çizgi dizi üzerinden gideceğim genel olarak. E, Mia ve Ben'den bahsedeceğim öncelikle. Mia ve Ben'i izleyenler e, biliyordur muhtemelen. Son sezonu Türkiye'de yayınlanmadı. Planet Çocuk kapandığı için. Hatta e, kapanmadan önceki Caillou yayınını hatırlayan arkadaşlara sevgiler. <laughs> Hakim amcalar benim kötü bir şey yaptığımı söylüyor falan. Neyse. E, ve Mia ve Ben'in oyuncusu yanlış hatırlamıyorsam iki kere ya da bir kere değişti. Ya, ya iki kere değişti ya da bir kere değişti. Değişti ama yani. Ve e, değiştikten sonraki oyuncuya ben asla alışamadım. Ve ilk iki sezonda e, bize verilen e, bir tane çocuk vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Okuldan arkadaşıydı Mia'nın. Ve hani o çocuğu biz sonra görmedik. Ben o sümsük çocukla shipliyordum Mia'yı. Mo ile de shipliyordum. Ama bilmiyorum, Mo, Mo ile olamaz gibiler gibi geliyordu bana. Çünkü bence Mia daha iyilerini hak ediyordu Mo'dan. Bakma Mo. <laughs> Sen Yuko ile evlen. Sonra e, dedesinin çiftliğindeki bir tane atçı çocuk vardı. Tam Hannah Montana e, sezonu gibiydi o sezon. Çok böyle çiftlik, country <laughs> filan. Ve oradaki çocukla da shipliyordum. Çünkü uzun, kaslı, e, sarı saçlı, e, hafif bronz tenli. Çok hır bir çocuktu. Sarışındı. Şimdi bronz tenli nasıl aynı anda oluyor demeyin. <laughs> Ve ben onu da shipliyordum. Ama onunla da olmadılar. Sonraki sezonu izlemediniz. Çünkü yoktu. Türkçe dublajı da yok o sezonun. Ben size anlatayım sonraki sezonda ne oldu. Ee, bir tane at var. <laughs> At vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum atı. Ee, adı neydi? Pembe at. Pembe atın oğlu vardı.
Oğlu Onchao, Onchao. Şimdi Onchao'nun annesi kraliçeymiş aslında. Unicornların kraliçesiymiş ve e, bu adamın kocası da mavi bir unicorndu filan. O geliyor. Onu ölmemiş aslında, bir şeyler olmuş. Onu hayata geri döndürüyorlar tarzı bir şeyler yaşanıyor ve e, bir çocuk daha yapıyorlar sevgili unicornlarımız. Mor bir kız. Kız ta- dişi tay. Dişi, dişi unicorn. Anladınız siz. Ondan doğ- o çocuk doğuyor ve hani çok güçlü bir çocuk. Ve kardeş yani. Onun olduğu bir sezon ve biz bu sezonda bir şey daha öğreniyoruz ve bu bana şöyle e, Chao'nun anne babası arasındaki bağlantıyla Mia'nın anne babasındaki bağlantıyı anımsatıyor. Neden? Şimdi Mia'nın aslında anne babası e, Centopia'nın gerçek kral ve kraliçesiymiş. E, muhtemelen Mia'nın babası kral, e, kralmış e, Centopia'da ve insan bir kraliçeye, insan bir insana aşık olmuş işte. O insan Centopia'ya gelip gidebiliyormuş. Daha sonrasında işte bu iki dünyasındaki arasındaki köprü olabilecek kitap kitabı yapmışlar. Centopia'nın kitabını. Bu kitap sayesinde gidip gelebiliyordu bileziğiyle Mia ya. Onu babası yapmış işte annesiyle daha rahat buluşabilmek için filan. Ama sonunda iki dünya arasında bir yeri seçmek zorunda kalmış kızları için. Ve e, dünyaya gitmeye karar vermişler. Centopia'yı da şu anki kral ve kraliçeye bırakmışlar diye bir senaryo söz konusu. Hatta Mia Centopia'da doğmuş. Ee, ben buradaki bağlantı şu. Onchao'nun anne ve babasıyla Mia'nın anne ve babasının görünümü çok benziyor. Şey diyebilirsin hani onlar unicorn, Mia'nın anne babası insan, nasıl benziyorlar filan. Mia'nın annesi pembe saçlı. Ee, anne unicornumuz da pembişti ve çok tatlı bir kadındı. Garip oldu biraz. <laughs> Ee, babası da mavi saçlı bir kraldı. Annesi esasında kraliçe değildi Onchao'nun yani. Ee, babası kraldı. Kraliçe yaptı, evlendi filan işte. Hem ilişkileri benziyor hem de Mia'nın babası da mavi saçlı. Ve e, ben bir an e, hani şey vardı ya, Onchao'yu çok seviyordu Mia. Aynı şekilde pembe Tay'la çok yakınlıkları vardı. Tay'larla konuşabiliyordu e, filan. Kendi saçmalıklarla dolu zihnimde acaba Mia'nın anne ve babası bu iki Tay mı diye düşündüm. Çünkü Mia neden unicornlarla bağlantı kurabiliyordu ki? Yani mesela niye böyle bir özelliği vardı kızın? Ama var yani. Öyle bu kadar. Bu, bu buydu konuşmak istediğim şey. <laughs> Evet buydu. Sonra başka bir konu, başka bir çizgi filmden bahsedeceğim. Ama ne zaman bahsedeceğim bilmiyorum. <laughs> Çok özür dilerim. Tamam, pardon. Sorry. Şimdi size ne dinleteceğim?
Bana gönderilen sihir kitabıyla uçuyorum Sentopya'da. Adım adım yürüyorum her yeri. Bu harika yeri keşfediyorum. Bu bir rüya mı ya da hayal mi?
Şimdi ikinci e, eserimiz, e, çizgi filmimiz hakkında konuşacağım. Esrarengiz Kasaba. Esrarengiz Kasaba. <laughs>
Var olduğunu Günlük yardım eder.
Bir saniye.
Şimdiye kadar ben bu ismi hiç kabul etmedim.
Santra'dan gece yarısının fethi. Enstrümantal giriş.
Aa, Mabel, hayatlarımız buna değmeyebilir.
Bu gece hiç bitmesin eğlence. Sorun yok baba. Elbisem üzerimde. Mabel, bu çok saçma. Partiye gidiyoruz, olanlar bize bakıyor. Dans ediyoruz, kimse aldırmıyor. Ve bütün olanlar sinirleniyor. Şarkıdan da anlamışsınızdır. Ee, Esrarengiz Kasaba'da Stanley ve Stanford ilişkisi üzerine gideceğim. Ben Stanley ve Stanford'ın o kardeş ilişkilerine ve dinamiklerine çok bayılıyordum. Stanford çok e, akıllı, zeki, egoist, narsist ve Stanley de e, aptal gibi gözüken, zeki, ailesi için her şeyi yapan, biraz tembel bir adam. Ve hani ikisi birbirini tamamlıyor. Stanley'nin tek hatası Stanford'un üniversite davet mektubunu yırtmak. Ama onu bir noktada anlıyorum. Ailenin sevilmeyen, dışlanan çocuğu, babası tarafından asla kabul görmemiş bir çocuk vesaire. Ama bu Stanford'un üniversite hayatını berbat edebileceği anlamına geliyor mu? Ay, çok hızlı konuştum. Gelmiyor. Buna kesinlikle katılıyorum. Hani bu konuda Stanford için çok üzgün hissediyorum. Ama e, Stanford'un başka üniversitelerle ilgili de çok fazla şans var. Çünkü çok e, dahi bir çocuk ve e, çok fazla üniversite onu istiyor. Evet, bu üniversite gerçekten önemli. E, anlıyorum onun duygularını ve hak da veriyorum. Stanley'nin yaptığı çok büyük şerefsizlikti. Buna da katılıyorum. E, ama hayatının belli bir bölümünü birlikte geçirmiş insanlar için hani e, bir noktada en değerli dayanağını, dayanağından uzakta kalmak e, yorucu, sıkıcı ve e, kırıcı bir an olabiliyor. Yani iki taraf açısından da bakabildiğim bir olaydı. Bu yüzden özürler dilendi, cart curt edildikten sonra beni pek de bağlamıyordu açıkçası. Doğru mu? Doğru. Ve aralarındaki ilişki de beni e, yıpratmayan bir ilişkiydi çizgi filmde ve güzeldi yani. Çizgi dizide pardon. Çizgi film bağlantısız olurdu. Çizgi dizi bağlantılı pardon. Çizgi dizide.
Ama e, Alex Surge'ün yazdığı e, resmi günlükte, günlükler Stanford'a aitti biliyorsunuz. E, Stanley hakkında gerçekten aşırı kötü şeyler yazıyordu. E, benden bir özür mü bekliyordu? A, e, hayatımın bilmem kaç yılını benden çaldığı için. Sonra da dünyayı tehlikeye atıp beni tekrar getirmiş. Aman ne güzel. E, Stanford aptal, Stanford gerizekalı tarzında. Ya çok narsisist ve çok aptalca yorumları vardı. Hatta sadece Stanford için değil, on üç yaşındaki yeğeni Dipper hakkında çok aşağılık laflar ediyordu Stanford kitapta e, ve bu çok iğrençti. Hani midem bulandı. Gerçekten çok rahatsız ediciydi. Ve hani sonra düşündüm ki e, hani biz diziyi izlerken görüyoruz aralarındaki ilişkiyi. Hani her an bize gösteriliyor vesaire. Ama e, günlük Stanford'un ağzından ilerleyince biz e, görüyoruz ki aslında e, Stanford böyle biri değil. Biz onu yanlış anlamışız. O iyi biri değil. Ya Dipper'ın günlüğüne yaptığı e, e, eklemeler için bu aptalca karalamaları neden günlüğüme yaptı şeklinde konuşmuş. Ve üstüne bu gerizekalı adamın günlüğünde bazı bilgiler eksikti. Mesela e, zombileri nasıl yeneriz bilgisi bulunmuyordu atıyorum vesaire. Dipper bunun üzerine e, yenilebilecek yöntemlerle ilgili şeyler yazdı, yeni keşfettiği şeyleri yazdı ve Stanford bunu sadece zırva olarak görüyor. Çünkü kendisi çok zeki. Kendini aşırı üstün bir varlık olarak görüyor. Bunu gördüğümde ben çok üzüldüm ve çok iğrendim karakterden. Hani bir karakterden iğrenebilir misiniz? Evet, iğrendim. Çünkü hiç böyle biri olduğunu düşünmüyordum. Ve hani e, Stanford'u belli bir noktaya kadar anlayabiliyordum ama o noktadan sonra Stanford altmış beş yaşına gelmiş, on üç yaşındaki bir çocuğun zihnine sahip narsist bir ebeveyninden başka bir şey değildi gözümde ve bence bu nesnel bir yargıdır. Stanford'a olan tüm ilgimi çöpe attım o andan itibaren. Ama bu şarkı hala güzel. <laughs> Ee, sıradakini düşüneceğim. Düşünüp geliyorum. Şimdi düşünüp geldim ve e, bence e, on dakika gayet şu an yeterli. Hem e, sevgili e, üç dinleyicimin nabzını ölçmüş olurum. E, siz bu şekilde bir sohbetten keyif aldınız mı? E, gibisinden. Ona göre devamı da bu şekilde devam ettirmeyi düşünüyorum şahsen. Bilmiyorum. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Karnım çok ağrıyor. Ee, karnımın ağrısı geçmesi için bana dua ederseniz, iyi dileklerde bulunursanız çok sevinirim. Bye bye.
Day and night and moment, keeping me in the moment. I that you hadn't known it. Why don't you say so?